Şimdi sizlere evinizin arsa payının nasıl hesaplanacağıyla alakalı bilgi vereceğim. 400 metrekare bir arsa var. Üzerinde 800 metrekarelik bir toplam yapıya sahip, toplam 800 metrekarelik bir alana sahip bir yapı var. Ve bu 800 metrekarelik bina üzerinde de içinde de sizin 100 metrekarelik bir daireniz var. Şimdi hesaplıyoruz. Eğer sizin gayrimenkulünüz 100 metre ise 800 metrekarelik bir bina içerisinden 100 metreye alana sahipseniz daireniz sizin gayrimenkulünüz o arsadan 8'de 1 hissedar demektir. Arsamız kaç metrekareydi? 400 metrekareydi. 400 metrekarelik arsanın 8'de 1'i sizin metrekarenizdir. Yani 400 bölü 8 eşittir 50 metrekare. Sizin gayrimenkulünüzün arsadaki payı 50 metrekaredir. Tabi 400 metrekarelik bir arsada 800 metrekarelik bir bina varsa 800 metrekarelik bina içerisinde 100 metrelik gayrimenkule sahipseniz. Yani formül şu. Gayrimenkulümün bulunmuş olduğu bina toplam kaç metrekare? Benim gayrimenkulüm o toplam metrekarenin kaçta kaçını oluşturuyor? Cebimize koyduk. Gayrimenkulümüzün bulunmuş olduğu binanın arsası kaç metrekare? Benim cebime koymuş olduğum o kaçta kaçını ona böldüğümüzde çıkan sonuç sizin arsa metrekareniz. İnşallah anlatabildim. Kafası karışan varsa sorularda bize soruyor. Bize anlamadığı yerleri iletiyor. Tekrar cevaplıyoruz. Şener Yılmaz'da kalın. Kanalıma abone olun. Hiçbir cevapsız soru kalmasın.